Yok.
Aa bak, gördün mü, gördün mü?
Bir gemiyi geri falan mı attı?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, gemiyi fırlattı. Bahsettiğim şey buydu. Yeni güncellemelerle gelen olay bu. Gemiyi bildiğiniz gavura atar gibi fırlatıyor yani, hiç acımıyor. Merhaba sevgili korsanlar, Sea of Thieves Türkiye kanalının yepyeni bir videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle Reaper's Bones adlı ticaret grubunun rehber serisine devam ediyoruz ve bugünkü hedefimiz İskelet Kalesi'ni, yani fortlardan birini ele geçirmek ve loot'unu alıp oradan ayrılmak. Ve gördüğünüz gibi yanımda Kaptan Kurt bulunuyor. İkimiz beraber o kaleyi ele geçireceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen böyle güzel bir savaş olacak ki kalenin menziline girdik gördüğünüz gibi. Kalenin etrafında birkaç kule var. Kulenin olmadığı taraf, yani o kulelerden size kale top sıkacaktır iskeletler aracılığıyla. İşte bu kuleler arka tarafında yok, ben oraya yanaşırım diye düşünmeyin. Adanın her tarafında toplar var. Dikkatli olmanız gerekiyor. Sürekli size top sıkacaklardır. Geminizi de topların görmediği kör bir noktaya yanaştırmanız gerekiyor. Aksi halde geminiz siz savaş halindeyken batacaktır. Ve bu kalelerdeki en etkili silah pompalı tüfek. Çünkü iskeletlere tek atıyor. 100 hasar vurduğu için boss'a da çok sağlam hasar vermiş olursunuz. Kılıç pompalı tüfek uygulayarak güzelce indirebilirsiniz iskeletleri. Bu iskeletler Order of Souls görevlerinde gösterdiğim gibi farklı farklı çeşitlerde gelecektir. Tek tip olarak gelmiyor. Onun için her şeye hazırlıklı olun. Üzerinize bolca bomba, bolca yiyecek alın. Hemen şuraya yanaşalım, kör bir nokta bulup. Evet, buradayken vuramazlar. Düşman gemisi işte siz burada savaşırken peşinize takılabilir ama merak etmeyin. İskeletler onlara da saldıracağı için sizi uyarırlar top sesleriyle. Yani rahat olun. Pek bir sıkıntı çıkarmaz size bu durum. Hemen biraz yiyecek alalım. Sonra adaya inelim. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi normal tip bir iskelet var. Hemen başlayalım savaşmaya.
Bu arada iskelet kalelerinde standart olarak üst katta ön tarafına geçtiğiniz zaman bir mermi kutusu bulunuyor. Hemen şimdi şöyle geçelim. Evet, bu taraf.
Evet. Hızlıca iskelet çeşitlerinden bahsedeyim. Bol bol çıktı burada. O.
Hı hı.
Zaten önceki videolarımda bahsetmiştim Order of Souls'la alakalı bir videomda.
Hı hı.
Bu şu an gelenler Shadow diye adlandırılıyor. Gölge olanlar, hayalet iskeletler. Bunlar gündüz vakti normal bir şekilde indirilebiliyor. Ama gece vakti bunlara saldırmadan önce hasar almaları için şu şekilde ışık tutmanız gerekiyor. Işık tuttuktan sonra bir süreliğine hasar almaya başlıyorlar. Yani siz ışık tutmadan önce vurduğunuzda hasar veremiyorsunuz. Yani gunpowder'ı patlatsanız bile ölmüyorlar. Bu şekilde bir püf noktaları var. Daha sonra altın olanlar geldi. Onlar da bayağı az hasar alıyorlar. Her türlü nasıl vurursanız vurun. Hatta kılıçla vurduğunuzda stun yiyorsunuz. Vurulmuyor. Onlar için de su alıp onların üzerine su dökerseniz paslanıyorlar. Hem yavaşlıyorlar hem de daha çok hasar alıyorlar. Böyle olduğunda da direkt tüfekle tek atarak indirebilirsiniz. Veyahut da iki tane sniper mermisiyle indirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde ıslattıktan sonra onları indirebilirsiniz. Daha sonra bunlar da normal gibi duruyorlar ancak bandanalı olanlar böyle iskelet tayfası diye adlandırılıyor. Yeşil olanlar gördüğünüz gibi. Bunların da tek farkı başarım kazanıyorsunuz. İşte pembe tayfadan şu kadar, yeşil tayfadan şu kadar kes diye başarımları falan var. Kısaca iskeletlerin çeşitleri bunlar. Bir tane de yaprak olan iskeletler var. Onlar daha çıkmadı. Ölüyorum bu arada. Öldüm.
Geldim.
Yaprak olanlarda da şöyle bir durum var. Onlar kılıçla silahtan daha çok hasar yiyorlar. Silahla da normal bir iskelete sıktığınızdan daha az hasar yiyorlar. Yani bir nevi silah hasarını emiyorlar. O yüzden normal kılıçla dalmanız gerekiyor.
Evet. Yaprak olanlar geldi.
Bari kolay olsun.
Aynen. Dediğim gibi bunlar kılıçla yiyor hasarı.
Güzel. Geliyor.
Normal bir şekilde yani silahla vurduğunuzda daha az hasar yiyorlar. Şimdi şöyle bir durum da var. Bu gördüğünüz gibi bir iskelet boss'u olarak geldi. Son dalgalara böyle yaklaştıkça bu tarz iskeletler geliyor. Hatta son 3 dalgada olması lazım. İşte sondan üçüncüsünde bu geliyor. Normal bir boss iskelet. Sonra Ashen Guardian ve Ashen, bir de ne vardı? Keymaster. Onlardan geliyor. İkisi aynı anda gelebiliyor veyahut da ayrı ayrı gelebiliyor. Son olarak da boss geliyor. Bu şekilde bir dalga sistemi var. Yine yapraklar. Evet, 3 vuruşta gidiyorlar gördüğünüz gibi. Normal olanlar 4 vuruşta gidiyor. Bunların zayıflıkları kılıç. Hop, vuruyordum az daha.
Patlatıyorum.
Çok iyi. Evet, ikisi birden geldi gördüğünüz gibi. Yine geldi galiba. Yok. Ve bundan düşen, Ashen Guardian'dan düşen notları kesinlikle alın, kaçırmayın. Her videomda denk geldiğim zaman söylüyorum. Onlar bulunduğunuz adaya bir Ashen Chest görevi veriyor. Gördüğünüz gibi bir kazı görevi olarak vermiş. Hop, dikkat et.
Ben de. Hop.
Neredesin?
Ölmedim. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ben şunu buraya çekeyim de bari bunun yanında patlasın.
Tamam. O nereye gidiyor ya? <laughs>
Vallahi.
Patlıyor.
Hop.
Geldim.
Hiç hoş değil. Kurtaramayacaksan
Sıkıntı yok. Iskaladı. Gördüğünüz gibi tüfeğin tüm mermilerini tutturduğunuz zaman stun yiyor. İki kişi bu şekilde zor duruma sokabilirsiniz onu.
Kaçıyor.
Ben öldüm yine ya. Hiç yiyeceğim de kalmamış.
Buraya geldi.
Mesela ben mermi alıp hemen geliyorum.
Tamam, muz yemeye başladı. Demek ki canı bayağı azaldı.
O kadar çabuk mu? <laughs>
Bayağı çabuk. Yani nefes aldırmıyoruz baksana.
Harbi nefes alamıyor. Ben mermiye koşuyorum.
Ben de. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi hızlıca bitirdik ve içinden bir Stronghold Skull, bayağı değerli bir kafatası, bir de bir anahtar çıkıyor bu şekilde. Bu anahtarla da kalenin alt kısmındaki bu kapıyı açıyorsunuz. Burayı açınca da içeride birçok loot bulabilirsiniz. Bu arada kurt lootları aynen bak oraya taşıyalım. Buradan harponla çekilebiliyor.
Tamamdır.
Siz de bu bulunduğumuz kaledeki eventi yaparsanız buradan lootları çekebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Bu kaleler etkinleştirilmiyor. Öyle düşünenler varsa bilsin ki böyle boş kuru kafa bulutu bulunmayan adalara gelmeyin. Yani <laughs> ben de zamanında öyle yapanlardanım. Öyle bir şey bulunmuyor. Bu kaleler herhangi bir World Event bittiği zaman rastgele World Event'lerden biri olarak açılıyor. Hemen lootları taşıyalım. Ondan sonra sizlere dönelim. Evet sevgili korsanlar, gördüğünüz gibi tüm loot'u adada belli bir noktada topladık. O noktadan çekmeye başlayacağız. Siz de bu şekilde bir noktaya toplayıp harponla geminize çekerseniz hızlıca satışa geçebilirsiniz. Biz de şimdi öyle yapacağız. Gördüğünüz gibi harpon hazır ve bu noktadan bu şekilde çeke çeke eşyaları alıp satışa geçeceğiz. Satışa geçtikten sonra sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet sevgili korsanlar, gördüğünüz gibi her şey hazır, lootları aldık ama şöyle bir konu var. Gördüğünüz gibi Ashen Guardian'dan o iskeletten bir görev düştü sandık için ve kestiğimiz en büyük o ana boss'tan da bir görev düştü. Ashen Guardian'dan düşen görev zaten o Ashen Chest için, o Ashen Chest'i gösteren bir görev. Ondan veren bir görev ve gördüğünüz gibi iki görevi de bu iskelet kalesine veriyor. Bu şekilde görevleri yaparak onları da alabilirsiniz. Boss'tan gelen görev ise kemik sandığı denen Rag and Bone Crate adlı değerli bir sandıktan veriyor. Hemen onları kazalım. Birinciyi sen bul istersen Kurt. İkiyi ben aldım. Aynen, güzel.
Buldum.
Yani ben bakayım. Diğeri ne tarafta? Diğeri de tam şurada bir yerde. Evet, tam burada. Güzel bir şekilde aldık. İskeletlerimiz de zaten eksik olmaz. Evet. Hızlı kazma tekniğini de kullanabilirsiniz. Evet, normalde teslim edilmesi gereken bir nokta bulunur ama biz Reaper olarak geldiğimiz için Reaper'a satacağız. Yani ne teslim tarihi ne teslim noktası bizim için önemli değil. Hemen satışa doğru geçelim. Satışta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili korsanlar. Gördüğünüz gibi satışa doğru ilerliyoruz. Ben de size bir şeyden bahsetmek istiyordum. Gördüğünüz gibi böyle bir gunpowder'ımız var elimizde. Bu ikinci seviyeden bir gunpowder Stronghold. Bunun bir üst seviyesi de var. Onunla zaten daha ileriki rehberlerde karşılaşacağız. Bu bizim fortu bitirdiğimiz zaman o alttaki kalenin altındaki loot deposundan çıktı. Bunu kesinlikle patlatmanıza gerek yok. Yani çok büyük bir hasar veriyor gemilere. Taşıması biraz riskli ama iyi bir kazanç sağlıyor. Yani 6000-8000 arası altın veriyor bayraksız olarak. Güzel bir kazancı var. Siz bunu satarsanız sizin için karlı olur. Veyahut da peşinize adam falan takılırsa bunu alıp atlarsınız. Zaten bunu patlattığınızda yani %70 batar. Batmasa da sizi takip edemeyecek hale gelir. Mahvolur yani gemileri. Bu şekilde bu gunpowder'ı da kullanabilirsiniz. Zaten adayı görüyoruz. Hemen satışa geçelim. Satışta da ilk satacağınız eşya bu olsun. Biri aniden gelip geminizi vurup patlatabilir bunu. Hatta bazı oyuncular sadece yelkende gunpowder olup olmadığına bakıp topla atlayıp nişan alıp vurabiliyor. Öyle çılgın oyuncular da var.
Bu yelkende durmasının sebebi ani bir şey olup da patlarsa gemiye en az hasar vereceği nokta burası. Sadece yelkeni kırıp bir iki delik açar. Pek bir sıkıntı çıkarmaz. Zaten adaya da yaklaştık. Hemen satışa geçelim. Görüşürüz. Hemen satışa başlayalım. Bu arada bu Generous Gift diye bir şey var elimde. Bunu sadece Reaper'a satabiliyorsunuz. Ve birine şöyle bir başarımı var. Rakip bir gemiye onu teslim edip böyle elden verip hediye ederek satışına izin verirseniz bir başarım kazanıyorsunuz. Hatta bundan yaklaşık 50 tane falan hediye etmenizi bile istiyor. Bayağı zorlu bir başarım. Başarım peşinde koşturanlar bununla ilgilenebilir. Hemen bir satış yapalım. Satış bittikten sonra kapanış için tekrar karşınızda olacağız.
Evet, gördüğünüz gibi satışı bitirdik. Bayrağı da bu şekilde indirdik. Görüşmek üzere. Başka bir rehber videosunda tekrardan sizlerle olacağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.